Arkadaşlar merhaba, Türkçe sorularıyla başlıyorum. Eski zengin Muhsin Çelebi ile ilgili yadigar diyor. Yadigar burada hatırlatan anlamında kullanılmış. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Bu arada çok zor bir sınav, çok düşürücü sorular var. Dikkatli olalım. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Özgürlüğün tanımını yapmış. Algılanır, gelişi güzel, farkındayım sırasıyla boşluklara getirilecek. İkinci sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sorumuzdayız. Virginia Woolf ile ilgili bir soru. Hangisi uyuşmamaktadır? Üçüncüsü dimağınızda diyor. Dilinizde anlamında kullanılmaz. Dördüncüsü ehemmiyetli, lazım değil, güvenli, emin olmak anlamında kullanılmış. Cevabımız 3 ve 4 Ceyhan olacak. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Sabahattin Ali ile ilgili bir soru. Kendi sınırları içinde hapsolup farklılıkları görememek olacak. Altı çizili sözcük bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Beşinci sorumuzdayız hemen. Arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor. Beşinci cümlede okurun kitaba önem vermesi gerektiği vurgulanmıştır diyor. Hayır, böyle bir şey çıkarılamaz. Yanlış arkadaşlar o cümleden, cevap Edirne. Altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. Bir okurla ilgili başlamış. Hangisidir diyor söylenmek istenen. Roman alanındaki bilinen başarısını elde etme sürecinden ziyadesiyle özveride bulunduğu. Özveriyle ilgili cevabımız Ceyhan olacaktı. Arkadaşlar 7. sorumuzdayız. 1, 2, 3, 4 numaralar verdim arkadaşlar. A3, B1, C4, E2 cevap Denizli yok arkadaşlar ilişkili. Bu da güzel bir soru. 8. sorumuzdayız arkadaşlar. Aşağıda hangisi ötekilerden farklı bir düşünceyi dile getirir diyor. Cevabımız belirgin bir şekilde Ceyhan arkadaşlar. 9. sorumuzdayız arkadaşlar. En meşhur sıfat genellikle zarf, şöhret, isim, göre, edat türüyle kullanılmış Adana olacak. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. Çok güzel bir soru, düşürücü bir soru. Belirtme eki hiçbirini hatalarında var. Vasıta hata huzurla var. İlgi kitaplarım benim var. İyilik kitabım hiçbiri var. Eşitlik yok arkadaşlar, dikkat edelim. 11. sorumuzdayız. Hangisi özne, zarf tümleci, yer tamlacı ve yüklem şeklindedir diyor. Denizli bunu birebir karşılıyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 12. sorumuzdayız arkadaşlar. Hangisinin yazımı yanlıştır? Gördüğünüz gibi bir de bir ülkede tırnak içinde başlamış. Onun cevap yazılımı yanlış arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak.
13. sorumuzdayız arkadaşlar. Ant Dağları ile ilgili gene yanlış bir yazılım var. Cevabımız Bursa seçeneği. 14. sorumuzdayız. Dikkat edelim bu soruya. İlk boşluğa iki nokta üst üste gelecek. C, D, E gidiyor. Noktalı virgül kesinlikle getirmeyelim. Sonu da virgül arkadaşlar. Ondan önceki de virgül ama ikincisi nokta olacak. 3 nokta değil, 3 noktaya düşüp Bursa'yı işaretleyenler çok fazla. 15. sorudayız. İstenmiyorsa diyor, şart kipinden sonra virgül kullanılmaz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bu soruyu kunduza atıp iyilik virgül yalnız iyiliği cevap diye veren var. O değil. Cevabımız istenmiyorsadaki virgül yanlış kullanılmış. 16. sorumuz arkadaşlar. Edip Cansever'le ilgili bir sorumuz arkadaşlar. Güzel bir soruydu Turgut Uyar'la ilgili. Cevabımız Edirne, çok bariz görünüyor. 17. sorumuz bir sıralama sorusu. 1, 5, 2, 4, 3, 1, 4, 3, 5, 2. Sıralamamız 3, 5, 4, 2, 1. Baştan 3. 4 olmalıdır. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Şimdi işte en fazla tartışılan soruya geldik arkadaşlar. 18. sorumuzdayız. Camla ilgili. D birincide çıkıyor. İkinciden A işaretledim B. C sondan bir öncekinde çıkıyor. Edirne yok. Dikkat edelim. Zorlama bir soru olmuş. Çok kritik bir soru. Ceyhan diyenler çok fazla. Çoğu Türkçe hocasının bile farklı cevaplar verdiği bir soru. 18. soru. Standart sapması çok yüksek bir soru. 19. sorudayız. Yine dikkat edelim. Karşılaştırmaya düşmeyelim. En, çok, hayli, fazla gibi sözcüklerde karşılaştırma var. Cevabımız Ceyhan. Tırnak içindekiler alıntı. Adana karşılaştırma yapılmış Cemal Süreyya ile ilgili ressam Schelling'dir diyor. Genelinden açıklayıcı bir yolu çıkarıyoruz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar, düşmeyelim. 20. sorudayız arkadaşlar. Okumayla ilgili bir soru. Çok güzel bir soru. Herkes Ceyhan'ı bulduğuna eminim arkadaşlar. Bayağı sıradan olan seçenek. 21. sorumuza geldik arkadaşlar. Yolumuzu yarıladık. Paragraf 2'ye bölünse ikinci paragraf hangisiyle başlar? Tabii ki 6 ile başlar. 6'da farklı bir konuya değinmiş, okuduğumuzda anlıyoruz arkadaşlar bunu.
22. sorumuzdayız arkadaşlar. 22. sorumuz yine güzel bir soru. Hangisi ulaşılamaz? Durağan bir dilin hikayeye herhangi bir katkısının olmayacağı düşüncesine ısrar ettim diye bir şeyi çıkarmıyoruz oradan. Edirne olacak. 23. sorudayız arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Sebep sonuç ilişkisi içerisinde yerleştirilmelidir cümleye. Birden sonra gelmelidir. Aşağıdaki cümle belirgin bir soru. 24. sorumuzdayız arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Herkesin rahatlıkla yapacağı bir soru. Denizli belirgin bariz görünüyor. 25. sorumuzdayız arkadaşlar. 25. sorumuz yine güzel bir soru. Düşüncenin akışını bozmaktadır. 5. Sanayi devrimine geçmiş endüstriyle ilgili yukarıda böyle bir şeyler yok. Düşüncenin akışını bozmaktadır arkadaşlar. Şimdi 26. sorumuza geldik arkadaşlar. 26. sorumuz estetik tatla ilgili bir soru arkadaşlar. Estetik tadı vermiş. Hangisine bağlıdır? Belli gayret sonucunda yeni bir yaratım süreci içine girmesine bağlıdır arkadaşlar Edirne. Şimdi 27. sorumuzdayız arkadaşlar. Gıda atıklarıyla ilgili bir soru. Genelinde gıda atıklarını dönüştüren bir teknolojik aygıttan bahsediyor. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar şu an 28. sorudayız. Çok güzel bir soru. Buna da düşenler olmuş arkadaşlar. Dikkatli olalım. Amino asitler ve basit şekerlerin kana karışmasına yardımcı olmak. Bilimsel terimler çok kullanılıyor artık paragrafta. En sondan bir önceki paragrafta bakın altını çizdim. Çok net bir şekilde görülüyor. Arkadaşlar 29. sorumuzdayız. Tartışmasız bir soruda birbirine alakasız gibi görünen durumlar arasında bir bağ olabileceğini unutmayalım. Cevabımız Adana olacak. Arkadaşlar 30. sorumuzdayız. Bir sözcükten arkadaşlar benzer çağrışımların çekim alanı A. Soruların sarmalına düşer sormanın sorgulanma C. İşte böylesi. B şıkkı kişisel düşünce eksik bir yanı noksanlığını belirtiyor. E seçeneği Denizli yok. Çok güzel bir çıkarım sorusu. 31. sorumuzdayız arkadaşlar. Yaratı, yaratı var 3'te 1, 3, kavram, kavram var arkadaşlar. Bir ne? Diğer ikisi ve kim? Yeni yeni anlamlar kim diyorum? Ozanlar var. Yani 1, 3 ile 2, 1 ile 3, 2 ile ilişkilendirilmelidir. Cevabımız Bursa.
32. sorumuz Beethoven'la ilgili arkadaşlar. Bakın altını çizdim. Çok net görünüyor sorumuz. Cevabımız yalnız 3'e ulaşılamaz. 1'de mavi ile çizdiğim, 2'de turuncuyla çizdiğime ulaşıyoruz ama 3'e ulaşamıyoruz. Arkadaşlar 33. sorumuz yine harika üstü bir soru, güzel bir soru. Bakın sıradan diyor, D bayağı anlamında, C şıkkı ideolojik politik tercihler. Arkadaşlar E şıkkı maviyle çizdiğim ve kırmızıyla çizdiğim B seçeneği ama A seçeneği yukarıda yok arkadaşlar. Şimdi geldim 34. sorumuza. Hangisi düşüncesine göre uzak düşmektedir diyor. Denizli'yi okuduğumuzda Kasımpaşa mezarlığına ulaşan Bünyamin'i anlatıyor. O arkadaşlar uzak düşmektedir. 35. sorumuz, çift sorulara geldik arkadaşlar, dikkatli olalım. 35 güzel bir soru ve işte yeni bir literatür, metinler arası kavramı. Bu arkadaşlar zorlama bir soru, müfredat dışı gibi görünüyor. Dikkatli olalım. 35. sorumuz çok net Bursa. 35'te tereddüt yok, çıkıyor. Ama 36. sorumuz işte arkadaşlar Türkçe hocalarının bile farklı cevap verdiği müfredat dışı zorlama bir soruyla karşı karşıyayız. Yalnız 2 diyen çok Türkçe hocamız var ama cevabımız çok net bir şekilde görünüyor. 1-2 arkadaşlar, 1 ve 2 olacak. Yalnız 2 değil. Yalnız böyle bir soru gelirse ÖSYM'de iptal edilir. Çok tereddütlü bir soru. 37. sorumuzdayız arkadaşlar. İkililere devam ediyorum. Bakın C aynı yapı felsefi. B'yi işaretledim. E'yi, D'yi tek tek altını çizdim arkadaşlar. Şöyle göresiniz diye biraz bu tarafa yaklaştırıyorum. B, D, E, C var ama A seçeneğimiz yok. Şimdi 38. sorumuzdayız. Güzel bir soru. Herkesin yaptığı bir soru. Ete kemiğe bürünmek ne demek? Somutlama yapmış arkadaşlar. Dikkatli olalım. Cevabımız Ceyhan Sabri Esat Siyavuşgil'le ilgili olacak. 39 ve 40. sorumuza geldik. Artık sona geldik arkadaşlar. 39. sorumuz bakın yine herkesin çıkarabileceği Haluk Bilginer sorusu. Ünlüleri soruyorlar biliyorsunuz. Ceyhan'ı herkes gözü kapalı çıkarıyor. En son sorumuzda bakın 3'ü işaretledim. Arkadaşlar 2'yi de en son şöhreti ne Türkiye ne İngiltere ile sınırlı kaldı diyor. Bunları 3 ve 2'yi işaretledim. 1 ve 4'e ulaşamayız. Arkadaşlar Türkçe zordu. En az 4 sorusu çok zordu. 35 üstü yapanlara buradan müjde veriyorum. 10.000'e çok rahat girer. Hoşça kalın, aktifle kalın.
Arkadaşlar fen sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz fizik sorusu. Gerekli işlemleri yaptım. Cevabımız 1 ve 2 arkadaşlar. İkinci sorumuz işte herkesin tereddüte düştüğü bir soru. Kılcallık varsa MEB kitabında ne yazıyor? Adezyon ve kohezyon vardır. Yalnız 1'e düşenler çok fazla arkadaşlar. Yalnız 2 olma ihtimali yok. Ya yalnız 1'di ya 1-2 idi. Ama cevabımız kesinlikle 1-2. Arkadaşlar üçüncü sorumuzdayız. Görüyorsunuz açıklamaları yazdım arkadaşlar. Kinetik artar. Kinetik ilk baştaki değerinden daha az artar. Kinetik aynı hızla artar. Onu sağlayan Ceyhan seçeneği. Arkadaşlar dördüncü sorumuz, üzerlerine yazdığım için hızlı hızlı geçiyorum. Sizler okursunuz. PL büyük PK hava basınçları, gerilimleri K büyük L olacak. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Arkadaşlar 5. sorumuzdayız şu an, dikkatli olalım. Bu da güzel bir soru. E değişmeyecek arkadaşlar ama diğeri ne olacak? Azalacak. Alan küçüldüğü için ışık akısı azalır. Azdır, dikkat edelim. Altıncı sorumuz arkadaşlar yine güzel bir soru. K, L, M, N ile ilgili hepsini ütü K, diğeri L, kettle, ısıtıcı M, çamaşır makinesi N şeklinde kodladık ve o anahtarları yazdım. Cevabımız 1-3 olacak. Arkadaşlar fiziğin son sorusundayız. Birinci işlem sonucu değişmez olacak. Gerekli işlemleri yazdım iki formülü de. İkincisi azalır olacak. İkisinin de formülü aşağıda yazıyor. Kimyaya geldik arkadaşlar. Periyodik cetvel sorusu 3 aşağı 5 yukarı. Soy gaz, ametal, metal sırası vardı iyonlaşma enerjisinde. 5 A ile 6A yer değiştiriyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan yanlış arkadaşlar. 9. sorudayız. Molekül arası çekim kuvveti kaynamayla doğru orantılı. O da viskozite ile doğru orantılı. Akıcılığın tersiydi. Uçuculuk da kaynamayla ters orantılı olarak değişiyor. Çekim kuvvetiyle de uçuculuk ters orantılı. Bir daha tekrar edelim. Çekim kuvveti arttıkça kaynama artar, buhar azalır, uçuculuk azalır, donma düşer, akışkanlık arkadaşlar viskozitenin tersidir. Viskozite çekim kuvvetiyle doğru orantılı, unutmayalım. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. Yanma diyor, artı 2 var girenlerde. Sentez diyor, oluşum. Egzotermik ısı veren N2 gazının yanması hariç diğerleri egzotermik de hatırlayalım. Homojendir. Gaz gaz gaz, cevabımız Edirne. Arkadaşlar navaşi bir soru. Gerekli işlemleri yaptım. 80 gram su, 120 gram su, 200 gram su çıkıyor. 3 büyük, 2 büyük, 1. Çok güzel bir soruydu. Arkadaşlar yine geldim bu soruya. Tuz ruhu her yerde kullanılıyor. HCl hayatımızda tuz ruhu olacak. Diğerlerinin hepsine sodyum olduğunu unutmayalım. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar 13. sorumuz X 283 artı 3, Y 287 eksi 1 çaprazda hepsini sağlıyor. İyonik bağların katısı elektriği iletmez. Sıvı ve sulusu elektriği iletir. Denizli yanlış arkadaşlar.
Arkadaşlar HCl ile HNO3 ile tepkime veriyorsa aktif metaldir. Cu, Hg, Ag, Pt, Au hariçtir. Cumali haksızca ağlayanları patlatır avucumda olacaktı. Bunlar yarı soy ve soy metaller. Asitle de bazla da tepkimeye giriyorsa amfoterdir. Onların kısaltması neydi? Al sana zengin pabuçlu kro berildi. 6 tane amfoterimiz vardı. Alüminyum bunu sağlıyor. Cu, Hg, Ag, Pt, Au yarı soy ve soylar HNO3 ve H2SO4 ile girer. Diğer asitlerle tepkimeye girmez. H2 gazı da çıkaramaz. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Biyolojiye geldim. Arkadaşlar yukarıda tek tek hepsini açıklamışız. Görüyorsunuz. İkinci trofik düzeydedir diyor. A türü hayır yanlış. 16. sorumuzdayız arkadaşlar. Yine açıklamaları yazdım. Hepsi doğru bal arılarının üremesiyle ilgili. Arkadaşlar 17. sorumuzdayız. Yine hücre zarında madde geçişiyle ilgili. Cemre'nin dediği doğru bir örnek ama Mert Nuri Aygül yalan bir örnek, yanlış bir örnek vermişler. 18. sorumuzdayız arkadaşlar. Tam bir klasik TYT sorusu arkadaşlar. Hangisi doğru verilmiştir? Üçü de birbirine eşittir. Dikkat edelim bu soruda. Arkadaşlar işte herkesin düştüğü, yapamadığı, 1/4'ü 1/16'yı işaretlediği yine kan grubu soruları. Olasılık gibi. Arkadaşlar A0RR, B0RR çaprazda 1/4 çarpı 1/2, 1/8 gelecek. Dikkat edelim. Herkes buna çok düşmüş. Son sorumuzdayız. X solucan, Y eklem bacaklılar, Z ise süngerler olacak. Hoşça kalın, aktifle kalın.